Arkadaşlar bugün sizlere telefon yapmayı göstereceğim. Gayet basit yapımı. Şimdi videoya geçelim. Önce şuradan şöyle katlayacağız. Yani siz şunu şöyle yapıp kesin. Yani kare elde edeceksiniz. Bunu herkes biliyordur. Bilmeyenler varsa babalarına sorup yapabilirler. Şöyle yapacağız. Normalde origamiye hiç kimse ilgisi çekmez ama benim çekiyor. Herkes ya futbol ya basketbol ya da öyle şeyleri severler. Ama ben farklıyım. Ben origami severim. Ve ben bunu keseyim şimdi. Arkadaşlar kestim. Şimdi bunu açacağız. Şöyle yapacağız. Yarısına. Şöyle. Şurayı da şöyle. Şurayı da açacağız. Diğer tarafları şöyle yapacağız. Açacağız. Oldu. Ve şimdi en özel yerine geldik. Yarısını katlayacağız. Yani burası çok farklı bir yer. Onu söyleyeyim. Onun da onun yarısı. Yani şöyle. Toplam şöyle elde edeceğiz. Bakın. Önce şöyle yaptık. Buraya kadar katladık. Açtık. Ve onun da yarısına kadar. Yani yarısı nereye? Buraya geliyor. Yani tam şuraya. Böyle kalacak bu. Ondan sonra şurayı katlayacağız. Şöyle katlayacağız. Ben göz kararı yapıyorum. İlk baştakini ben şey yaptım. Ölçerek yaptım. Şimdi ölçmeden yapacağım. Şunu da şöyle. Şöyle.
Şimdilik bu telefona benzemedi ama birazdan benzeyecek. Şunu şimdi açacağız önce. Bunun tam tersini yapacağız. Yani şunu şuraya, şunu şuraya, şunu şuraya. Şöyle, şöyle, şöyle. Yeni bir gördüğünüz gibi. Arkasını çevireceğiz. Şunun yarısını yap. Şöyle. Arkadaşlar şimdi ben ne demek istediğimi anlayacaksınız şimdi. Şöyle. Şöyle, şöyle. Şöyle yapacağız. Ve şimdilik oldu. Şurayı da birazcık katlayacağım. Çünkü şey olmuş. Fazla, yine az gelmiş. Tamam. Şurayı şöyle katlayacağız. Ve buraları da katlayacağım arka tarafından. Şöyle. Şöyle. Şurayı bir düzelteyim önce. Şöyle. Şöyle. Ve telefonumuz oldu. Gördüğünüz gibi güzel bir telefon. Şuraya yani iPhone yaptık. iPhone 4. Yani klasik şey. Şuraları yapabiliriz. Ama ben yapacağım. Yani böyle. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.